Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlere çok basit, pratik tavada açma tarifi vereceğim. Öncelikle yarım su bardağı su, bir paket maya, 1 yemek kaşığı şeker, 1 su bardağı süt. Bunları güzelce şöyle bir karıştıralım. Bir tane yumurta tam, iki tanenin de beyazını koydum. Bir tatlı kaşığı da tuz. Şimdi ununu yavaş yavaş ekleyelim. Şöyle. Evet arkadaşlar, 5 su bardağı unum vardı. 4,5 su bardağı un aldım. Unun kalitesine göre siz de ona göre ayarlarsınız. Güzel bir kıvamlı hamur elde ettim şöyle. Şimdi koyacağım, yarım saat bu hamur dinlenecek. Evet arkadaşlar, dinlenen hamurumuzu açalım. Yarım saat dinlendirdik. Çok güzel kabarmış. Şöyle havasını alalım. Şimdi şekil vereceğiz. Şöyle birazcık elimizde yoğuralım hamurumuzu. Sonra küçük küçük parçalara alacağım. Şöyle parçalar aldıktan sonra güzel şekil vermeye çalışacağım. Şekil verdikten sonra yarım saat bunları bekleteceğim. Bu biraz büyük oldu tabii. Ortadan bunu keseyim. Şimdi şöyle koyacağım. Bir buradan atacağım, bir buradan atacağım, bir buradan, bir buradan. Açma. Tavada açma tarifi. Bir de buradan şöyle açmamız olacak minik minik.
Evet, son bezemi yapıyorum şu anda. Arkadaşlar biraz sonra kızartacağım ama 20 dakika dinlenmeye bırakacağız. Şöyle bakın siz de. Çok kolay, çok pratik. Çocuklar açma istedi. Ben de size durun tavada açma yapacağım dedim. Böyle. 20 dakika dinlendirelim şimdi. Üstünü kapatalım, kurumasın. Tamam. Evet, hamurlarımız çok güzel kabardı. Şimdi kızartmaya alacağım. Altını orta ateşte. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi puf puf kızarıyorlar. Kabardılar. Oo, çok kolay açma. Siz ölçüsünü fazla da yapabilirsiniz. Ben az yaptım çünkü. Evet, çıkaralım güzel güzel. Tam bir açma. Evet arkadaşlar, mis gibi açmalarımız bir sürü de çıktı. Çok güzel, puf puf yumuşacık. Herkese tavsiye ederim. Kanalıma abone olmayı, yorum yapmayı unutmayalım lütfen. Şimdi ben size bir tane çok güzel pamuk gibi yumuşacık, çıtır çıtır bir açma tarifi verdim.